Değerli izleyiciler, nihayet beklenen müjdeli haber geldi. Erdoğan talimat verdi ve çalışmalara başlandı. Kanser hastalarının milyonlarca lira değerindeki ilaç masrafları yıllardır birçok ailenin zor zamanlar geçirmesine neden oluyor. S G K'nın karşılamadığı akıllı ilaçlar için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan talimatı verdi ve çalışmalar başladı. Türkiye akıllı kanser ilaçlarını üretmek için çalışmalara başlıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yurt dışından ithal edilen ve S G K tarafından karşılanmayan akıllı ilaçların Türkiye'de üretilmesi için ilgili tüm bakanlara talimat verdi. Habere göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'a vatandaşların sağlık alanında en fazla sıkıntı çektiği konuların başında gelen ve kanser tedavisinde kullanılan akıllı ilaçlarla ilgili yaşanan mağduriyetler iletildi. Şu anda kanser hastaları yurt dışından ithal olarak getirilen akıllı ilaçlara ancak kendi ceplerinden para vererek ulaşabiliyorlar. Kanser tedavisinde ve immünoterapi temelli tedavi yöntemlerinde kullanılan bu ilaçların fiyatları kullanılan ilacın niteliğine göre yüz bin liradan iki milyon liraya kadar çıkıyor. Tedavinin süresi uzadıkça maliyet de artıyor. Örneğin on iki kürlük bir akıllı ilacın maliyeti iki virgül iki milyon liraya kadar ulaşabiliyor. S G K'nın ödeme listesinde bulunmayan bu ilaçların yüksek maliyeti nedeniyle hastaların yargı yoluna başvurarak hak aramalarına sebep oluyor. Mahkeme süreçlerinin en az iki yıl sürmesi nedeniyle de birçok kişi mağduriyetle karşı karşıya kalıyor. Vatandaşların bu konuda yaşadıkları mağduriyetlerin gündeme getirilmesi üzerine Cumhurbaşkanı, anlaşılan o ki kendi akıllı ilacımızı kendimiz yapacağız. TOGG, İHA, SİHA ve Kaan'ı yapabiliyorsak akıllı ilaçlarımızı da kendimiz üretebiliriz. Bu konuda çok hızlı hareket edelim. Her türlü kaynak, Ar Ge desteği vererek bu konuda çalışmaları başlatalım. Ayrıca şu anda yaşanan mağduriyetleri de giderecek adımı atalım dedi. Erdoğan, mahkeme süreçleri ve mevcut mağduriyetlerin giderilmesi için Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'a talimat verdi. Yerli, akıllı kanser ilacı üretimi konusunda ise diğer ilgili bakanların hemen harekete geçmesini istedi. Bu konunun bir an önce ele alınması ve bu sorunun çözülmesi gerekmekte. Maalesef kanser tedavisinde en sancılı süreç tedaviden ziyade maddi kısım. En doğru bilgileri en doğru kişiden öğrenmek için ücretsiz olarak kanalıma abone olarak takipte kalmayı, videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda buluşana dek kendinize iyi bakın, sevgiyle, sağlıcakla kalın.